Merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir kutu açılımı yapmak istiyorum ve bir beauty box. Beauté et Vogue box tam olarak şöyle ağır, çok ağır <laughs> bir kutu. Ee, bana denemem için gönderdiler. Beauté et Vogue box hakkında önce kısa bir şeyler anlatayım. Üye olamıyorsunuz bu box'a. Bu genelde hani beauty box'lara üye oluyorsunuz, aylık bir ödeme yapıyorsunuz. Sonra onlar da sizlere her ay bir beauty box gönderiyorlar. İçinde de işte bazen full size, bazen de küçük deneme ürünleri oluyor içinde. Beauté et Vogue Box daha farklı. İçindekilerin ne olduğunu hiç merak etmenize gerek yok. Çünkü web sitelerinde resimleriyle beraber ve anlatımıyla beraber uzun uzun yazmışlar. Bu var, bu var, bu var, bu var. Hepsini listeliyorlar. İsterseniz bu sefer satın alabilirsiniz. Bir dahaki sefer almazsınız. Ürünleri beğenmezsiniz, almamaya karar verirsiniz. Kendiniz karar veriyorsunuz. Tüm dünyaya da gönderiyorlar. Yani isterseniz Hollanda'da, Belçika, Almanya, Türkiye'den bile sipariş verebiliyorsunuz. Türkiye'ye kargo fiyatını ben yirmi euro olarak biliyorum. Tabii ki daha fazla oluyor. Ama yine içindeki değerini e, geçmiyor. Bence hemen açalım. Böyle geliyor. İçinde bir karton kutu içinde gelmişti ama onu çıkardım. Böyle daha hiç açmadım bile. Çok merak ediyorum nasıl şimdi. Açalım. Şöyle. <laughs> İçindeki kağıtlar hep düştü. Dediğim gibi çok ama çok ağır. Şöyle tutayım. Yaklaşayım, sizler de şöyle görün. İçindekiler şampuan görüyorum, krem görüyorum, kirpik görüyorum. Şöyle teker teker bence bir bakalım. Yerdeki kağıtları da bir toplayayım. Neler yazmışlar. İlk kağıtta bir tane checklist var. Bütün ürünler ve arkasında check var. Yani hepsini iyice kontrol etmişler. En sonunda zaten yazıyor. Total e, toplam total <laughs> toplam değeri iki yüz kırk euro. Sonra bu indirim kuponları da var içinde mağazadan aldığınızda. İlk elime gelen tabii ki hemen bunlar. <laughs> Gerard Cosmetics. Bunlar bu son zamanlarda o kadar o kadar popüler oldu ki Instagram'da bilmiyorum takip ediyorsanız her yerde bu marka karşınıza çıkıyor. Gerard Cosmetics. Amerikan bir kozmetik firması ve böyle kutu içinde geldiği zaman her zaman daha böyle lüks bir his oluyor. Ambalajı da çok güzel. Şöyle bir nude renk. Bence herkese çok güzel yakışacak bir e, nötral renk koymuşlar içine. Ve lip gloss nereye gitti? Bir tane de lip gloss var. Böyle. Aa, bu da aynen onunla e, beraber uydurmuşlar. Çok güzel. Nude bu renk yine.
Ve lipstick ile çok güzel gideceğini düşünüyorum. Şöyle. İkisini birbirine böyle uydurmuşlar. Sonra içinden Vichy'nin Aqualia Thermal, Hollandaca yazıyor. Evet, gece kremi. Nemlendiren ve yorucu ciltler için krem jel yazıyor. Bütün ürünler full size. İçinde mavi böyle krem jel var. Bu kremi maske olarak da uygulayabiliyormuşsunuz. Haftada bir veya iki defa kalın bir şekilde yüzünüze sürerseniz maske olarak e, uygulayabiliyormuşsunuz da biraz pahalı maske olmuyor mu? Bana sorarsanız. Sonra ilkbahar ve yaz kutusunda tabii ki güneş kremi de <laughs> olması gerek. Bu da La Roche-Posay'in e, Anthelios X L Fluid. İçinde paraben veya parfüm yok. Suya çok çok dayanıklıymış. Ultra hafif. İçinizi açtığımda da şöyle. Güneş alerjisi olan insanlara da çok uygunmuş. Sonra çok çok iyi tanıdığım bir marka Aussie. <laughs> Beni uzun zamandır takip ediyorsunuz. Biliyorsunuz ki bu zaten benim kullandığım e, saç şampuanı, saç kremi. Yeni bir şey görüyorum burada. Bunu kullanmamıştım ama bunu biliyorum. E, three Minute Miracle Moisture Deep Treatment. Bu e, saç maskesi olarak uygulanıyor. Ama ben bunları normal saç kremi olarak uyguluyorum. Ben Aussie'nin saç kremlerini aslında kullanmıyorum. Bunları kullanıyorum saç kremi olarak. Çok çok daha hoşuma gidiyor. Bunu tavsiye edebilirim. Bu markayı ben şampuan olarak çok çok beğeniyorum. Ve onun yanında Aussie Miracle Beach Wave Spray koymuşlar. Şöyle bu tekrar full size hepsi. Nasıl kullanılıyormuş? otuz santim uzaklıktan saçınızı spreyliyorsunuz. Sonra böyle scrunch işte böyle yapıyorsunuz. Ee, sonra şöyle şöyle yapıyorsunuz. E voilà, <laughs> o kadarmış. <laughs> Bunu benim saçı çok merak ediyorum. Benim saçım çünkü kendiliğinden doğal olarak biraz dalgalı olduğu için acaba bununla beraber nasıl olacak? Bunu çok yakında deneyeceğim. Ve tabii ki bu şampuanı yani şöyle bu şekilde set olarak. Bu da Miracle Moist şampuan. Özellikle kuru saçlar için gerçekten de ismi dediği gibi bir mucize şampuanı. Senelerdir ta Melis'in hamileliğinden beri kullanıyorum. Yani kaç sene oldu ve hala daha hiç başka şampuanlara bakmıyorum bile. Bunu çok seviyorum. Sonra Olaz Regenerist Luminous Göz Kremi. Bunu paketinden çıkartalım. Göz kremi gözaltı morluklarınızı ve çizgilerinizin görünüşünü daha da azaltıyormuş. Gözünüz etrafındaki cildi nemlendiriyor. Hem de oradaki işte hepimizin olduğu sorunları düzeltiyormuş. Şöyle çok ilginç bir şekilde Çok ilginç, içinde böyle bir swirl var. Ve hafif ışıltı veriyor. Bu da Saint Moriz Professional Medium Tanning Spray. Ben bu tanning spreyleri o kadar çok merak ediyorum ki ben solaryuma gitmiyorum. Biliyorsunuz cildimize çok zararlı olduğu için gitmiyorum. Ama tabii ki böyle bronz bir görünüşümü yani bayılıyorum. Kim sevmez tabii ki. O yüzden bunları çok çok da merak ediyorum. Musmuş. Türkçe'de de muz deniliyor galiba. Ee, ve bunu temiz ve kuru bir cilte uyguluyormuşsunuz. dört altı saat içinde bronzlaşıyormuşsunuz. Ve Batiste'in kuru şampuanı var. Travel size, e, tatil, seyahat boyutunda. Benim en sevdiğim kuru şampuanların markalarından bir tanesi Batiste. Çok memnunum. Bu da Floral and Fruity Blush kokusu varmış. Evet, kokusu geliyor. Yani maskara çıktı. Max Factor'ın False Lash Effect Full Lashes Natural Look Waterproof Mascara çıktı. Siyah renginde. Fırçasını göstereyim sizlere. Fırçası güzelmiş. Şöyle. Sonra küpe çıktı içinden. Fashion Jewelry. Şöyle az küpe çıktı içinden. Merak ettim. Acaba takalım mı? Bakalım güzel duracak mı? Yakışacak mı? Pek küpe kullanamıyorum çocuklarla. Hele ki Mert sürekli dalıyor. Ama büyüdüklerinde tabii ki tekrar küpe kullanmak istiyorum. Hatta hiçbir şey kullanamıyorum. Yani yüzük takmaktan korkuyorum ciltlerini çizeceğim diye. Şöyle. Sonra bu Inecto Body Scrub Super Scrub Coconut. Inecto markasını bilirim ben. Çok severim de, güzel bir marka. Türkçe'de de scrub deniliyor galiba. Naturals çok doğal bir marka. Hayvanlara deneme falan da yapmıyorlar. Şunun altında vücudunuzu scrubluyorsunuz. Sonra duruluyorsunuz. Sadece vücudunuz için, yüz için kullanılmıyor. Şöyle full size body scrub. Hindistan cevizli. Aa, bu kokuya bayılıyorum ben. Hindistan, Hindistan ceviz kokusuna o kadar bayılıyorum ki. Güzel. Sonra Ardell, Ardell markasından Wispies kirpikler var. Ben aslında kirpikler günlük hayatımda hiç kullanmıyorum. Daha doğrusu kullanmasını beceremiyorum. Ama bunları denemek isterim. Şöyle göstereyim sizlere. Bir tane de bilezik var. Abi çok güzel. Ay bunu ben çok beğendim. Tamam. Blue Hamza Hands bilezikliği. Şöyle göstereyim size.
Decuba'dan iki tane ürün var. Bir tanesi bal markası, özellikle hassas ciltlere e, hitap ediyor. Ama cildiniz normal veya karma ise onu, bunu da kullanabilirsiniz. Parfümsüz ve paraben içermiyor. Pantenol, vitamin B beş var, gliserin var ve cildinizi kurutmadan temizliyormuş. Toniki alkolsüz, alkol içermiyor. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi full size. iki yüz mililitre bu. Bir de Decuba'nın body, body e, yağısı bu paketin içinde. Bakalım. Bu da full size. Body yağısı. Şöyle. Ve hassas cilt için parfümsüz, paraben içermiyor. Ve hafif bir e, ışıltı veriyormuş vücudunuza. T Paris'ten e, bir duş jeli. Yine full size. Witte Clay. E, beyaz clay ne oluyor Türkçe'de? Çamur? Çamur değil. Çamur modur olur. Lavanta balı içeriyormuş. yüzde sıfır sabun var içinde. Kokusu da evet lavanta ve aynen öyle, lavanta ve bal karışımı. Bir oje çıktı. Kırmızı bir oje. Bu markayı tanımıyorum. Ya Fransızca okunuşu var, Jean Marin olur ya da tamamen yanlışım ve normal İngilizce okunur, o zaman da Jean Marin olur. <laughs> Hangisi ise Jean Marin galiba daha mantıklı geliyor bana. iki yüz dört numara Shake It renginde, açık kırmızı. Ve Burt's Bees'den Nourishing Lip Balm var with Mango Butter, mango yağısı ile. Evet, mango, mango kokuyor. Son bir tane daha Batisten kuru şampuan varmış içinde. Bunu kaçırmışım. İki tane yani böyle seyahat boyutunda. Bu da, bu da Coconut ve Exotic Tropical, yani Hindistan cevizli tropikal kokusunda. Evet. İki tane böyle. Bu kadar. Kutu tamamen bitti. Şirketin linkini bilgi kutusuna ekleyeceğim. O videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.